Arkadaşlar Colins'te böyle güzel bir etek, penye etek modeli, gayet rahat rahat giyilebilecek çok şık bir etek modeli. Arkadaşlar bunun indirimli, bunun e, taksitli fiyatı, hayır taksitli değil. İlk fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuzmuş arkadaşlar. Şu an için indirimli haliyle doksan dokuz doksan dokuz. Ve arkadaşlar böyle güzel bir etek modeli, mini etek giyenler için gayet uygun fiyatlar. doksan dokuz doksandan yetmiş dokuz doksana indirilmiş Colins'te. Evet arkadaşlar, yine farklı bir etek modelimiz, çok şık, çok güzel bir elbise modeli. Bunun fiyatına bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şık bir elbise gördüm. Aklım oraya kaydı, ondan elbise dedim. Onu da çekeceğim şimdi. Etek modeli tabii ki. Bu eteğimizin fiyatı yüz otuz dokuz doksandan seksen dokuz doksana inmiş durumda. Evet arkadaşlar, az önce eteğe elbise dedirten elbise modeli bu. Benim aklımı almıştı. <laughs> Gayet güzel, gayet rahat bir elbise.
Bunların resmini çeksin böyle çabuk çabuk çeksin.
Burada bunun fiyatı iki yüz on dokuz doksandan yüz doksan dokuz doksan dokuza inmiş durumda.
Getir getir. Seç getir.
Yine gayet güzel bir elbise modeli, desenli, narin çiçeklerle döşenmiş bir desen arkadaşlar.
Bunu araya al.
Kemerli bir elbise. Ee, bu yüz doksan dokuz doksandan yüz kırk dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda. Yine kısa kollu, e, çok güzel bir elbise. Desenleri, renkleri çok canlı. Çok beğendim ben. Aşağıda e, sağlı sollu yırtmaçları mevcut ve bağcıklı arkadaşlar. Bağcığı da var. Bu elbisemizin fiyatı yüz kırk dokuz doksandan yüz on dokuz doksan dokuza indirilmiş. <clears throat> Harika bir model. Evet arkadaşlar, Colins'e mutlaka uğranması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok canlı, çok cici elbiseler var. Çok güzel elbiseler var.
Bu elbisemizin fiyatı iki yüz on dokuz doksandan yüz kırk dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda. Evet, böyle narin, e, bir etek modelimiz var. E, boyuna çizgili bir etek ve düğmeli. Arkadaşlar bunun fiyatı yüz otuz dokuz doksandan seksen dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda an itibariyle. Evet arkadaşlar, yine keten bir, e, eteğimiz mevcut. Çok güzel, çok rahat ve önden düğmeli, çok şık bir etek. yüz on dokuz doksandan yüz do-, pardon, yüz on dokuz doksandan doksan dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda an itibariyle arkadaşlar. Evet, e, triko model bir eteğimiz var arkadaşlar. Diz altı gayet şık ve lastikli, beli lastikli arkadaşlar. yüz kırk dokuz doksandan doksan dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine, e, Colins'te penye tişörtümüz, yarım kol arkadaşlar bu. Yarım kol desenli, e, aşağıda yanlardan yırtmaçlı bir tişört modelimiz. Bunun fiyatı elli dokuz doksandan kırk dokuz doksan dokuza inmiş durumda. Evet arkadaşlar, yandan çizgili ve ay ile yıldız desenli çok güzel, rahat, kısa kollu bir tişört modelimiz var. Bunun fiyatı şu an için doksan dokuz doksandan altmış dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda.
Değişik desenleri var fiyat.
Evet arkadaşlar, yine çizgili modelimizin aynı fiyatı, farklı desen, farklı model ama aynı fiyata geldiğimizde çok çeşit modeller bulmanız mümkün. İndirimli günleri başlamış durumda. Evet arkadaşlar, burada böyle uzun kollu gömlekler bulabiliyorsunuz. Uzun kollu gömlek arayanlar için, e, gayet uygun fiyatlar. İndirimde şu anda yüz doksan dokuz doksandan yüz kırk dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda arkadaşlar.
Yani aynı Gösterdim. Bunu da göster.
Evet. Yine farklı bir e, gömlek. Çiçek desenli, tiril tiril, gayet şık bir gömlek. Bunun da fiyatı aynı. yüz doksan, yüz doksan dokuzdan yüz kırk dokuz doksan dokuza inmiş durumda arkadaşlar.
Bunlar.
Yine benzer bir model. Uzun kollu arkadaşlar, bu gömlekler uzun kollu. Uzun kollu tercih edenler için yüz yetmiş dokuz doksandan yüz on dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda. Şu an Colins'te yüzde otuz üç indirimler başlamış durumda. Evet arkadaşlar, kısa kollu bir tişörtümüz, bluzumuz. Şöyle kısa kollu, desenli, gayet şık, bağcıkları mevcut. Çok güzel. Ee, bunun fiyatı yetmiş dört doksandan elli liraya indirilmiş durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bağcıklı bir, e, aynı zamanda cepleri olan çok şık bir pantolonumuz var. Keten. Gayet güzel, gayet rahat giyilebilecek, yumuşak. E, iki yüz on dokuz doksandan yüz elli dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda. Yine böyle bir kumaş pantolonumuz var. Bol kesim, geniş kesim. Bunun da cepleri var ve bağcıklı. Aynı zamanda bunun beli lastikli. Az önceki gibi bunun da lastikleri mevcut. Bunun da fiyatı iki yüz kırk dokuz doksandan yüz yetmiş dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda. Evet arkadaşlar, göz alıyor. Çok şık, çok güzel bir pantolon. Bu şurada genişten başlayıp paçalarına doğru daralan bir model. Bunun da beli lastikli ve yine cepleri mevcut. Bu modelimiz yüz doksan dokuz doksandan yüz on dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda. Yani yüzde kırka kadar indirim başlamış durumda. Evet arkadaşlar, yeşil beyaz çizgileri olan çok rahat, çok şık, her yere giyebilirsiniz. Gezmeye giyebilirsiniz, düğüne giyebilirsiniz, evinizde de giyebilirsiniz. Çok güzel, çok rahat bir pantolon. Bu yüz doksan dokuz doksandan yüz on dokuz doksan dokuza indirilmiş durumda şu anda.